Evet, şu an Bahçelievler'de bir tane inşaat görüyoruz. Burada da zemin etüdü yapılıyor ve zemin,
Yok. Ee, burada şimdi zemin etüdü daha önceden yapılmış bir bina. Raporları hazırlanmış. Yani zemin iyileştirmesi yapılıyor. Zemin gayetten gevşek bir zemin. Sıvılaşma var bu zeminde. Ee, çimento enjeksiyonu ve kolon oluşturuluyor.
yani zemin iyileştirmesi derken biraz açar mıyız?
Zemin iyileştirme çimento ile yapılıyor.
Ne, ne yapıyoruz? Çubuklar mı çakıyoruz?
Hayır, enjeksiyon sistemiyle, e, yüksek basınç enjeksiyon sistemiyle e, kolon oluşturuyor. Çimento kolonları. Ve zeminin içerisinde de dağılıyor çimento bir kısmı. Bir kısmı kolon oluşuyor, bir kısmı da dağılıyor.
Peki ne kadar metre derine iniyorsunuz zeminde?
on metre. Projesine göre buradaki proje on metre, on metre yapıyor.
Yani on metre derine şu an kazıklarla ulaştırıyorsunuz.
Evet, kolon oluşturuyor.
Peki burada kaç katlı bina yapılacak?
Ee, buradaki binalar zaten belli.
beş katlı.
Standart yani altı yedi kat civarında.
Gene aynı bloktan beş katlı, altı katlı bir bina yapılacak. Doğru mu?
Yani buradaki evet daha, daha önceki binada tabii zemin iyi değil. Eski binanın e, kolonları, kireçleri belki korozyona uğramış demirlerle bunun içerisi yani. Artık bina ömrünü yitirmiştir. Yeni yönetmeliğe göre de zaten deprem yönetmeliğine göre ya kazık yapılacak temelleri sağlam bir şekilde ya da e, enjeksiyon sistemi yapılacak.
Çekebilir miyiz yakından makinemizi nasıl yapıldığını?
Tabii çekebilir.
Evet, şimdi biz de bir taraftan gidiyoruz. Ee, yetkilinin anlattığı gibi e, şu an görüyorsunuz binanın temelin olduğu yerlere şu an enjeksiyon sistemiyle e, kazık çakıyorlar on metre derinliğinde. Bu makine özel bir makine herhalde.
Bu makine işleti Türkiye'de yapılan bir makine.
Ee, evet sayın seyirciler, şu an gürültüden ses gelmiyor ama bu yerli ve milli bir makine kullanıyoruz burada. Türkiye'de imal edilen bir makine, doğru mu?
Tamamı yeri değil de yani bazı parçaları e, yurt dışından gelen makinelerden toplanmış bu işleri yani.
Yani sonuçta işi görüyor bu makine burada. Paletle gidiyor e, orada şey olduğu için. Peki böyle bir işlem ne kadar zaman sürüyor?
Gördüğünüz gibi iki gün veya üç gün sürebilir, bir gün sürebilir. Yani yapacağımız uygulamanın sayısına
Burada kaç tane böyle e,
seksen sekiz tane herhalde.
bu gördüğünüz arazi, şu an gördüğünüz araziye seksen sekiz tane e, kazık çakılacak. E, temele bağlantı yapılmak için. Bu tabii kazık sayısına göre değişiyor. Bir günle üç beş gün e, daha fazla ise projenin büyüklüğüne göre zaman değişebiliyor. E, yeni deprem yönetmeliğine göre eğer alanda eski bina yıkıldığı zaman kentsel dönüşümden dolayı eğer <clears throat> zeminde bir sıvılaşma Bir deforma varsa bu gördüğünüz sistemle ne oluyor? Oraya e, demir ve beton e, yere gömülerek ya da çakılarak çimento mu sadece?
Çimento, çimentoyla yapıyoruz. Evet. Yani bu gevşek bir zemin olduğu için, sıvılaşmış bir zemin olduğu için çimentoyla kullanılıyor.
Pardon, demir lafını düzeltiyorum, yanlış anlamışım. E, sadece çimento kullanarak, gevşek bir zemin olduğu için çimento kullanılarak zemini on metre civarında seksen sekiz, e, seksen sekiz adet kolonla e, sertleştiriyorlar.
Tamam.
Daha sağlam hale getiriyorlar. Doğru mu söyledim?
Evet.
Evet, dediğimiz gibi kentsel dönüşümün Türkiye geneline yayılması olması iyi bir olaydır. Çünkü <coughs> olası bir depremde e, çok can kaybı olacaktır. Can kayıplarını asgariye, minimuma düşürebilmemiz için gerek il belediye, belediyeleri, gerek ilçe belediyeleri, gerekse devletimizin e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bu konuya daha çok duyarlı olup bir an evvel projeler üreterek e, müteahhitlerin ve e, bu işle ilgili kurum kuruluşların önünü açarak e, bir an evvel Türkiye genelinde kentsel dönüşüm yaygınlaştırması doğru olur, sağlıklı olur diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu daha önceleri yapılsaydı, yani depremden önce falan e, uygulansaydı belki bu kadar e, depremden kaynaklanan bu kadar şey olmaz yani. Can kayıpları,
Yani depremden önce yapılması gereken.
mal kayıpları olmazdı. Daha önce, daha önceki yani doksan dokuz depremden önce bu yönetmelikler gerçekleşmiş olsaydı, tabii acı gerçekler hep e, sıkıntıyı çektikçe, zararı gördükçe insanlar e, şekli, şeyini değiştiriyor yani yönetmelik.
Peki biraz anlatır mısınız? Ee, bu <clears throat> çimentolar bu makineye mi konuluyor? Önce.
Bu çimentolar e, karıştırılıyor.
Yani şu makinede değil mi?
Evet, suyla karıştırılıyor. Oran
Evet, şu an bakalım bu makine bu işlem nasıl yapılıyor? Burada çalışan bir makine sistemi var. Ama şimdi ustası bize anlatsın veyahut da bize anlarız. Burada gördüğümüz gibi e, evet, şurada bir havuz var. İçinde bir hamur makinesi gibi dönen bir sistem var. O karıştırıcı var. Bu karıştırıcının içine su ve bu karıştırıcının içine su ve çimento e, karıştırılıyor. Daha sonra bu alana gelerek, bu cihaza gelerek, bu cihazdan da pompa yardımıyla aşağıdaki dinlendiriliyor.
Yok.
Sonra dinleniyor.
Bu da karışıyor ama dinleniyor.
Sonra
Pompa
şu yerde gördüğümüz pompalar vasıtasıyla çekilerek, zaten şurada da bir piston çalışıyor herhalde, basıyor büyük ihtimal.
Zemin iyileştirmesi.
Ee, bastırılarak şu aşağıdaki aşağıdaki makineye gelerek zemine enjekte ediliyor ve
Gerekli makinenin bu şekilde Aşağıya doğru zerk ediyor.
Evet, e, gürültüden dolayı ben tekrar ediyorum. Yanımda bu işin uzmanı var. Şu gördüğümüz e, iş makinesi delici makine. Aynı zamanda da o makinenin şu an kameraya biraz zoomlayayım. Ucunda dönen bir sistem var görüyorsunuz. Orası delici kısmı. O delici kısmının ucunda da e, buradan pompadan gelen çimentoyla e, toprağın...
Hava su başlığı var. Dön, dönme, dönerken yani sabit kal, sabit kalıyor. Dönme işlemini yaparken delme işlemini yapan e, uç rotary dediğimiz sistem var.
Evet.
Rotary döndürüyor e, tüpleri, matkabı döndürüyor. Üzerindeki su başlığı ise hiç hareket etmiyor. Bünye sistem var, sabit kalıyor.
Evet. Bu aynı zamanda su bastığı için bir şey oluyor değil mi? Makine.
Bu şimdi zemindeki e, sıvılaşmış olan zemindeki sular e, basılan çimentoyla, zemine basılan çimentoyla yukarıya doğru çıkıyor. Yani mevcut e, bünyesinde taşıdığı suyu zemin çimento alarak suyu dışarı vermiş oluyor.
Yukarı veriyor. Evet. Peki teşekkür, teşekkür ediyorum.
Suyun yerini almış oluyor.
İyi çalışmalar diliyorum. Evet, dediğimiz gibi şu an bir tesadüfen biz burada e, sokağa çıkma yasağıyla ilgili çekimler yaparken tesadüfen gördük. Buradan belediyelere ve e, çürük binada oturan vatandaşlarımıza seviyoruz, sesleniyoruz. Sizler de lütfen lütfen önce can güvenliğinizi alarak e, bir an evvel kentsel dönüşüme başlayın.